Yeni bir videodan herkese merhaba. E, dün orta vadeli program açıklandı. Bu orta vadeli programın e, Türkiye için önemi ne, yatırımcılar için önemi ne? Özellikle e, bizim odağımızda olan örneğin yenilenebilir enerji alanında ne gibi e, yatırımlar olacak e, ve bunun özellikle şirketlere, sektöre olan etkisine bakmaya çalışacağız. Şimdi orta vadeli programa e, Google üzerinden eğer izlemediyseniz siz de ulaşabilirsiniz. Çok teknik olabilir belki. Ben bu videoda hızlı biçimde özetlemeye çalışacağım. Hangi veriler açıklanmış. Ama genel olarak yorumlarımı önden paylaşayım. Her orta vadeli programda çok fazla revize yapıyoruz. Yani dolar tahminlerimiz revize oluyor, enflasyon revize oluyor, işte cari açık revize oluyor. Biraz inandırıcılığını kaybetmeye doğru gidiyor. Bir diğer nokta benim dikkatimi çeken, evet yani yüz sayfalık bir program var. Birazdan da bir kısmını açıp göstereceğim. İlk otuz sayfasında işte grafiklerle Türkiye ekonomisindeki beklentiler paylaşılıyor. Geri kalan yetmiş sayfada önemli miktarda böyle jenerik diyebileceğimiz işte yapay zekada, başka alanlarda yapılacak olan şeylerden bahsediliyor. Yani biraz daha elle tutulur olanlarla yapılmak istenen ama net bir yol haritası olmayan, takvimi olmayan bir şey görüyoruz. Yani keşke e, o haritaya ulaştıracak e, planlar çok daha takvime dayalı net bir yol haritası olsaydı ama biz e, elimizden geldiğince yatırımlarımızda bunu yorumlamaya çalışacağız. Her zaman şunu diyorum, e, bu kanalda temel analizini anlatırken en tepede politika yapıcıların ülkeyi nasıl yönlendireceği çok çok önemli. Yani borsadaki şirketleri bulmadan önce büyük arıda hangi sektörler e, olumlu etkilenecek, hangi sektörler önümüzdeki dönemde büyüyecek? E, en başta da yani onun üstünde de makroekonomide, e, Türkiye'de politika yapıcılarda hangi kararlar alınıyor? Yani onlar ülkeyi sonuçta nasıl yönlendirmek istiyorsa e, ülke o tarafa doğru gidiyor ve biz bunu anlamaya çalışıyoruz. O yüzden bu şekilde programlara bakmak, çok detayda kaybolmamak ama e, bakmak göz ucuyla da olsa faydalı olacaktır. Şimdi öncelikle orta vadeli programa çok hızlı bir bakalım. E, bu bilgilere yine siz de e, ulaşabilirsiniz. Ben hızlı biçimde e, bunları anlatacağım. Asıl değinmek istediğim yer farklı. TÜFE beklentileri, yani enflasyon beklentileri yükseldi. E, beklenen bir şeydi çünkü açıklanan enflasyon, e, TÜİK'in açıkladığı, Merkez Bankası'nın açıkladığı enflasyon E, beklentileri pek uyuşmuyordu gerçeklerle. E, bu biraz daha yukarıya doğru revize olmuş durumda. Büyüme tahminleri de düşürülmüş durumda. E, faizlerin arttığı bir dönemde e, insanlar yatırımdan uzaklaşırken, şirketler yatırım yapmazken ülkedeki ekonomik hasılan, hasılatın büyümesi tabii ki e, son derece doğru. Dolayısıyla e, burada büyüme tahminleri düşürülmüş durumda. E, ama cari açık tahmini de düşürüldü. Hani olumlu tarafta. E, bu da özellikle e, kurların düşürülmesinin etkili olduğunu görüyoruz. İşsizlik tahmini düşürülmüş. Çok fazla bizim odağımızda olmuyor ama bütçe açığı beklentileri düşürülmüş. Mesela bu bütçe açığının nasıl düşürüleceği ile ilgili daha somut planlar görmek isterdim. Ben en azından kendi adıma bunları çok fazla göremediğimi söyleyebilirim. Dolar tahminlerine baktığımızda iki bin yirmi beş örneğin ortalama dolar tahmini kırk üç nokta dokuzdan kırk ikiye düşmüş. iki bin yirmi altı kırk yedi nokta sekizden kırk dörde, kırk dört nokta dörde, iki bin yirmi yedide kırk altı nokta dokuz tahmin edilmiş. Dolayısıyla hani yarın öbür gün bir temel analiz yaparsak, e, şirketlerin dolar bazında cirosunu T L'ye çevirirken bu tahminleri kullanmamız isabetli olacaktır. E, ve son olarak baktığımızda hani genel bir tabloya, bu tabloda işte hepsi tek tek gösterilmiş. Benim özellikle kişi başına düşen dolar bazında gelirin, yani iki bin yirmi dörtte on beş bin dolar, bunun yirmi bin dolarlara çıkması gerçekten yani ulaşılabilir mi? E, çok çok merak ediyor olacağım. Genel olarak baktığım kısımlar bu şekildeydi. Bunu zaten Bloomberg çok güzel bir biçimde özetlemiş grafiklerle. Şimdi, e, hatırlarsanız birkaç gün önce önemli videolardan bir tanesini çekmiştim. Para kazanmak isteyen herkes bu videoyu izlemeli diye. Burada, e, piyasadaki ekonomik gidişatımızla, e, yani ekonomik gidişatla piyasanın faz farkıyla bunu fiyatlamasını anlatmıştım. Yani bizim şu anda ekonomimiz işte, e, bir daralma, yani faiz artışı ile birlikte büyümeler sekteye uğruyor. Bunu bilançolarda görüyoruz. Yavaş yavaş yani şuralarda, e, olduğumuzu söyleyebiliriz ama piyasa, e, sonuçta bunu önceden fiyatlamaya çalışıyor. E, dolayısıyla biz bundan sonrasında borsaya bakarken, e, defansif olarak bugünü kurtarabiliriz. Yani defansif sektörlere, şu sağ tarafta gördüğünüz işte gıda perakende, ilaç, sağlık, enerji ve benzeri gibi sektörlere hani odaklandığımızda defansif kalabiliriz ama bir yandan da, e, faizler indiğinde geleceğin sektörlerine odaklanmak mantıklı olacaktır. Bizim bu kanalda en çok takip ettiğimiz geleceğin sektörü deyince herhalde yenilenebilir enerji şirketleri var. E, zamanında yani iki sene önce de çok fazla anlattık. Şimdi bu Orta vadeli programda da yeşil dönüşüm en ayakları yere basan, en somut olanlarından bir tanesi. Yani onu net biçimde görebiliyoruz. Bu sadece buradaki maddeler değil, yani son bir iki senedir bu alanda yapılanlardan yola çıkarak bunu söyleyebiliyoruz. Çok hızlı üzerinden gittiğimizde karbon düzenleme mekanizması, bir ara çok fazla bu kanalda anlatmıştım. Önemli konulardan bir tanesi. İşte çimentocuları, gübrecileri etkiliyor. Yani bu alanlara yatırım yapıyorsanız demir, çelik, çimento, gübre, kesinlikle bu konunun ne olduğunu bilmek zorundasınız. Ben de bu kanalda biliyorsunuz anlattım. Yeşil dönüşüme katkı sağlayacak yeşil finans stratejisi ve eylem planı. Özellikle yeşil dönüşümle ilgili bir finansman planı ortaya çıktı. Bu da şirketlerin kolay biçimde kendini yeşilleştirebilmesi için ve yatırım yapması için önünü açmayı hedefliyor. E, bu da sektörün tekrardan ayağa kalkması için, işlerin e, daha da artması için önemli bir e, aslında katalizör olacaktır. Baktığımızda net sıfır emisyon stratejimiz var biliyorsunuz. E, yani Paris İklimi Anlaşması'nı imzaladık. Elektrikli araçların e, şarj yerleri giderek yaygınlaştıracak. E, yeşil dönüşüme yönelik işte eğitimler verilecek, bilinçler sağlanacak. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimi arttırılarak enerjide ithal kaynaklara bağımlılık azaltılacak. Yerli ürün kullanım şartı içerecek şekilde YEKA projeleri geliştirilecek ve deniz üstü rüzgar enerjisi potansiyelinin değerlendirilmesine yönelik çalışmalar yürütecek. Şimdi bu şirketlerin hangileri olduğunu biliyorsunuz. Ee, bu kanalda ben en sonda videonun en sonunda hangi temel analizleri ne zaman yaptım, hangi şirketler, e, bunları izlemediyseniz de mutlaka izlemenizi öneriyorum. E, bu şirketler desteklenecek. Hatta bir ay önce e, güneş panelinde yerlilikle ilgili bir e, yasa çıktı. Bu da çok çok önemli olacak. Yani öyle e, yerli üretimi olmayan, katma değeri olmayan güneş paneli üretmek örneğin çok fazla bir işe yaramayacak. Hatta mesela bu sektörle ilgili ne diyorduk? Yani güneş paneli fiyatları işte e, ham madde fiyatları düşüyor. E, bu da güneş panellerinin e, çok fazla e, nasıl diyelim pazar payının artmasında, işte implementasyonun artmasında çok çok önemli bir etken. Ama öyle bir noktaya geliyor ki pazar Türkiye'de e, know-how çok çok önemli oluyor. Yani Arçelik bile güneş paneli üretimine başlıyor diye bir video çekmiştim hatırlarsanız ve bu videoda güzel bir kitap önerisiyle başlamıştım. Mavi Okyanus Stratejisi. Şimdi siz eğer e, rekabetin çok olduğu bir alana girerseniz, giriş bariyeri çok ufak olursa, yani bugün her önüne gelen güneş paneli üretir, satarsa o zaman ne oluyor? Hem kar marjınız düşüyor. E, dolayısıyla evet adet artıyor ama kar marjınız düştüğü için bilançoda kar marjınız giderek azalıyor. Bu e, bir noktadan sonra Mavi Okyanus stratejisi, yani Mavi Okyanus dediğimiz kırmızı okyanusa dönüyor.
E, bu kitabı okumadıysanız kesinlikle okumanızı öneririm. E, çok faydalı olacaktır şirketlerin pazar payını, gelişimlerini, büyümelerini anlamanız adına. Ve güneş paneli iş, işi içinde en büyük risklerden bir tanesini bunu söylemiştik. Yani Arçelik bile bu işe girebiliyor ki hani core competency dediğimiz ana faaliyet alanı burada değil. Dolayısıyla bu videoyu anlattığımda şunu söylemiştim. Bu işin bir tık daha ilerisi işte know-how e, olan işler. Örneğin depolama biraz daha e, artık sadece güneş paneli üretmek değil, e, anahtar teslim projeler yapabilmek, mühendislik hizmeti sunmak, depolama işine girmek. Yani olabildiğince buradaki diğer değer zincirlerine odaklanmak. İlerleyen şöyle baktığımızda hidrojen değer zinciri içerisinde hidrojen de çok çok önemli olacak önümüzdeki dönemde. Onu da biliyorsunuz Tüpraş temel analizinde anlatmıştık. Baktığımızda genel olarak özellikle karbon emisyonu ve yenilenebilir enerji konusunda bir yol haritası var ve bu konuda da anlaşmalar yapılıyor. Şimdi örnek temel analizlerden bir tanesi örneğin Smart Güneş. Ben bu e, sektörü anlatırken sizlere hep böyle iki bin otuzları anlatmaya çalıştım. Ve hani iki bin yirmi iki yılında ilk analiz ettiğimde hep iki bin otuz kırkları ellileri göstermeye çalıştım. Tabii ki yatırımcılar çok fazla, hani yatırımcılar geleceği düşünüyor ama aramızda borsacılar üç ayda, beş ayda, altı ayda kısa dönemde para kazanmak isteyenler hisse fiyatı geri çekildiğinde e, direkt şirketten ya da anlattıklarımdan uzaklaşabiliyorlar ama tekrar tekrar bu gerçeğe bakmakta fayda var. Örneğin Smart Güneş'i örnek olarak göstermek istiyorum. E, bu sektörün önümüzdeki beş yılda on yılda ne kadar büyüyeceğini gösteriyorlar. Evet, kar marjları beş sene önceki gibi olmayacak. Hiçbir pazarda kar marjları sürekli aynı olmayacaktır. Kar marjları düşecektir ama adet arttığı için, zaten fiyatlar düştüğü için e, bu kadar da talep olacak güneş panellerine. Ve Türkiye için en önemli fırsatlardan bir tanesi, örneğin e, Smart Güneş sadece Türkiye'de üretim yapmıyor. Yani Türkiye'ye mal satmıyor. E, yerli malı belgesi var. Bu da önemli bu arada. E, hatır, bir ay önce söylediğim e, mevzudan dolayı. Aynı zamanda arkadaşlar hani biraz daha e, yatırımcı sunumlarında vakit geçirmeniz, gerçekten yatırımcı olmanız adına e, bunlara dikkat çekmek istiyorum. Örneğin bugün baktığımızda e, şöyle ilerleyelim. Bakın bugün şirketin e, projeleri, yani Türkiye'de iki yüz yirmi beş megawatt yapmışız diyor. Bulgaristan'da yirmi dört megawatt yapmışız diyor. İşte Romanya'da yirmi bir e, megawatt yapmışız e, diyor. Baktığımızda orta vadeli proje portföyüne, yani bugünden orta vadeye geçtiğimizde Türkiye bin megawata çıkacak diyor. Yani bugün iki yüz yirmi beş dört katına çıkacak diyor. Bulgaristan yirmi dört megawatt, bakın yedi yüz seksene çıkacak diyor.
Geliyorum Romanya yirmi bir megawatt, Romanya yüz elliye çıkacak diyor ve bunların yani giderek artacak ve bakın burada bir şey daha yok. Mesela Amerika kıtasını görüyorsunuz. Şimdi Amerika kıtasında da iş var ama buraya yazılmamış. Detaylara girdiğinizde e, biraz bunları yakalayabiliyorsunuz. Şirket kap haberi paylaşıyor. Bazı ara detaylar paylaşıyor ama bizim yatırımcımız bunlara bakmıyor. Bizim yatırımcımız e, hissenin fiyatına bakıyor. Hissenin fiyatı düştüğünde şirket kötü, yükseldiğinde süper diyor. Şirket Amerika'da modül ve hücre üretim tesisi yatırım sürecine başladı. Yani Kontrolmatik, örneğin depolama ile ilgili, Pomega ile ilgili bir yatırım sürecine başlamıştı. Ee, şimdi mesela Smart Güneş'te görüyoruz. Bu bu arada yeni haber değil. Yani belki bir kısmınız gözden kaçırdı. Bir kısmınız fiyatlar düştüğünde hocam bu şirketleri bize iki sene önce anlatmıştın, ne oldu fiyat? Birazdan da ona geleceğim. Biraz da bu yatırımcılık sürecine nasıl bakmanız gerektiğini anlatmak için e, bunu özet geçmek istedim. Dolayısıyla e, sektörün hem Türkiye'de hem de Türkiye dışında hala rekabetçiliği devam ediyor. Tabii ki bir kez daha tekrarlıyorum. Bu sektörde çok fazla şirket var. E, know-how'ını geliştiren şirketler, e, katma değerini geliştiren şirketler, yeni alanlara giren şirketler e, çok daha fark yaratacaklardır. Biz Smart Güneş'i iki sene öne, önce anlatınca bazı detaylar yoktu. Şimdi şirket de yeni yatırımlar yapıyor. E, dolayısıyla arkadaşlar e, hani merak edenler için e, belirtmek isterim. Ben bu sektörü hani başından beri çok fazla anlattım. Ee, en başından anlattığımdan beri evet e, getiri oranlarını buraya koydum. Ben günlük takip ediyorum. E, bazen lazım olduğunda arkadaşlar sorduğunda cevaplıyorum. E, bazı arkadaşlar biz burayı anlattığımızda iki sene önce biz hep içsel değere odaklandık. beş sene, on sene sonrasına, on beş sene sonrasına odaklandık. Ve bu sürecin yukarı aşağı olacağını hep söyledik, uyardık. Şimdi biz anlattıktan sonra hisse fiyatları bir sene içerisinde, bir buçuk sene içerisinde böyle beş katına on katına çıktı. Yani bugün işte Kontrolmatik mesela on katına çıktı. Smart Güneş altı yedi katına çıktı ve oradan yüzde elli düştüler. Yani tepeden yüzde elli düştüler. Ve şu anda terste yakalananlar, e, zararda olanlar e, şirketi belki suçluyor, belki kendisini hiç suçlamıyor ama yani kendisi dışında her şeyi suçluyor. E, ben her zaman şirketlerin geleceğini anlatmaya ve uzak resmi, büyük resmi, yatırımcıların baktığı şeyi anlatmaya devam edeceğim. İçsel değeri anlatmaya devam edeceğim. Siz bazen burada denk gelirsiniz, bazen de şurada denk gelirsiniz. Ben önümüzdeki dönem için bir kez daha söylüyorum. Yani iki sene önce ne dediysem hala iki sene sonrası için, beş sene sonrası için aynı şey diyorum. Ama bu fiyatlar dümdüz yukarı gitmeyecek. Yani bu fiyatlar iki sene yukarı gidecek, sonra aşağı düşecek, sonra tekrar yukarı gidecek. Büyüyen sektörlerde, büyüme e, sektörlerinde, şirketlerinde hep böyle olmuştur.
Buna dikkat ederek yatırım yapmak lazım. Ee, sürekli de uyarıyorum, potansiyel fırsatları gösteriyorum. İşte burada olduğu gibi e, sektörde beğenmediğim şeyleri de göstermek istiyorum. Yani artısı eksiyle her şeyi anlatmak istiyorum. Bu videoda da e, özellikle orta vadeli program sonrasında e, bir kez daha bu konunun potansiyeline e, değinmek istedim. E, umarım da faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.